Selam. Merhaba arkadaşlar. Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Linoş'um ne yapıyor?
Kitap okuyoruz.
Linoş'um kitabını açmış. Bir yanda da tabletle kendini çekiyor arkadaşlar, tabletiyle Linoş'um. Evet, ne çekiyoruz aşkım?
Hadi anne.
Hmm, Lina'm burada ne diyor anneciğim? Diyor ki bu sayfadaki annelerini yavrulara hangileri göster? Bunlar annelermiş, bunlar da yavrularmış. Hangisi hangisinin annesi, hangisinin yavrusu?
Tersten yapalım mı? Tersten söyleyelim mi?
Söyleyebilirsin. O zaman yavrularını göster. Annelere hangisiymiş? Hı?
Ya. Ya. Bunların aynısı mı?
Aferin.
Anne bunların aynısı mı?
Evet.
Aynı bu da buna benziyor değil mi?
Ona benzemiyor. Onun kulakları farklı. Onun annesi de yanda. Biliyorsun, niye onu düşündün sen şimdi?
Bu, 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 bu. Sonra bu, bu.
Evet.
Bu, bu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu da bu, bu da bu. Anne bak bu fıstık kreması, sabahları fıstık kreması yiyoruz ya.
Evet.
Aynı onun rengine benziyor.
Evet annem ne güzel bir benzetti. <laughs> Ay Linoş'um.
Aynı.
Evet, sayfayı değiştir bakalım. Arka sayfada neler varmış Linoş'tumla.
Bir yandan tabletimle çekiyorum.
Evet, Linoş'tuğun tableti de açık annesi.
Şarjıma baktım az önce arkadaşlar tabletimde.
Hmm.
Anne telefondaki şarj kaç?
Bilmiyorum ki. Hadi sayfamızı değişiyoruz.
Benimki yazıyor üstünde.
Sen değişir misin anneciğim? Ben telefonu tutuyorum.
Anne o kadar kolay.
Evet. Orada da ne diyor Linoş'tum? Diyor ki pencereleri en çok olan. Ha, burada ne diyormuş? En büyük ev hangisi diyormuş.
Bu, bu, bu.
En küçük ev hangisi?
Bu.
Evet. Bu sayfada ne diyormuş Linoş'tum?
Bu da orta boy. Bu da orta boy.
Evet anneciğim. Bu sayfada da diyor ki en dar hangi giysi diyor. Dar. Böyle sıkmış. Heh. Bol hangisi anneciğim? Adama çok bol olmuş. Uf ya. Bol olmuş o ya. Değişir sayfayı bebiştom.
Onun gözlüğü var, bunda gözlüğü var.
Evet, onlar aynı kişi çünkü.
Anne, bunlar neyi var?
Hmm.
Yeşil bir şey var, bir şey.
Kravat anneciğim o.
Ha?
Kravat.
Kurbat. İki yaş kitabı biliyorsunuz.
Evet. Burada da diyor ki en uzun çiçek hangisi diyor Linoş'tum.
Bu.
En kısa çiçek hangisi?
Hı?
En kısa. Evet. Bu sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu sayfada da diyor ki kedi nerede?
Bu.
Evet. Çam ağacı hangisi?
Anne bu çam, bu çam ağacı. Tam çam ağacı.
Evet anneciğim.
Tam çam ağacı.
Tamam, çam. Dilim döndü. <laughs>
Anne, anne, bazen kar yağınca çok güzel oluyorlar.
Değişiyoruz sayfayı aşkım. Bebeğim. Evet anneciğim.
Kar yağınca görürüz, tamam mı?
Evet.
Dışarı çıkarız, oynarız, kardan adam yaparız.
Hı.
Zeytin
Keşke böyle bir lapa lapa bir kar yağsa. İki yıldır kar yağmıyor ya arkadaşlar İstanbul'da. Değiş bakalım.
karsa yağıyor.
Evet, Kars'ta yağıyor, Doğu'da yağıyor. Ee, ama burada yağmıyor iki gündür. Lina bebekken yağmıştı bir kere. En çok orada zevk almıştı değil mi Lina? Her yer kardı arkadaşlar.
Aslı teyze kar, kardan adam yapmaya çalışıyordu.
Evet, bahçede kardan adam yapmaya çalışmışlardı. Yapamamışlardı ama. Değil mi Lina işte? Şimdi Lina kocaman oldu. Yapar değil mi? Hadi bakalım.
Buradan, burada. Ah.
Kamera telefonu düştü. Ay telefon diyorum, tableti.
Tabletim düştü. Tabletim.
Evet. Tamam, düşmüyor.
<laughs> Anne, buram yeşil görünüyor.
Sayfayı değiş bakalım aşkım. Hmm. O bilgisayarın yansıması Lina, tabletin. Evet, şimdi değiş bakalım sayfayı aşkım. Evet, arka sayfada ne varmış arkadaşlar? Zıplayan çocuk hangisi?
Anne, yanlış mı açtık acaba?
Yo, hadi o sayfayı aç.
Hı?
Tamam, o sayfa işte. Zıplayan çocuk hangisi? Evet, şimdi buraya geçiyoruz arkadaşlar. Diyor ki uykumuz gelince ne yaparız diyor Linoş. Evet, karnımız acıkınca ne yaparız Linoş? Hmm, oyun oynayınca ne yaparız? Oyuncakları dökmüş değil mi? Değiş bakalım sayfayı şimdi.
Bu ne yapıyor?
O da şarkı söylüyor galiba, öyle duruyor.
Anne, öndekinin aynısı bak. Öndeki, önde yok.
Evet anneciğim. Aynen. Yok. Orada yok. Evet, değişiyoruz arkadaşlar. Sayfamızı bakalım arka sayfalarda neler var. Evet, burada diyor ki hangisi üzülmüş?
Bu tu, bu tu.
Evet. Bu tarafa dönüyoruz, bakıyoruz.
Hani söyleyeyim mi İngilizce?
Oturan kız.
Anne, İngilizce söyleyeyim mi? One, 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 two, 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 three, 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 four, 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 six, five, six, five, six, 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 six. Anne bu ne yapmış?
Seven, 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 seven.
Anne bu ne, bu ne yapıyor?
Üzülmüş o.
Üşümüş, üşümüş.
Üşümüş mü? Linoş'tum diyor ki oturan kız hangisi, onu soruyor sana. Oturan kızı soruyor. Evet. Evet, diğer sayfamıza da dönelim. Arka sayfaya da bakalım. Sonra arkadaşlara bay bay diyelim Linoş'tum.
O zaman tabletimle çekeriz.
Evet anneciğim. Bu sayfada da diyor ki topa benzeyen hangisi? Üçgene benzeyen hangisi?
Üçgen ya bu zaten.
Kareye benzeyen?
Bu kare ya, kare kare.
Kare. Beşgen mi altıgen mi mor olan? Purple olan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altıgenmiş. Evet. Burada ne diyor Linoş'tum?
Bir, anne, anne.
Evin. He, bir tane.
Buraları da sayayım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buralar da altı.
Evet. Şimdi yan tarafa bakıyoruz. Orada ne diyor? Evin pencerelerini gösterin.
Evet. Lina orada ne olmuş? Gökyüzünden neler geliyor? Ne oluyor? Yağmur yağıyor değil mi?
Oluyor.
Evet ama hava çok soğuk değil.
Yapılı.
Yaz yağmuru gibi sanki. Hmm, evet arkadaşlar görüşürüz. Biz Lina ile kitap okumaya devam edelim.
Hadi ben söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Hadi öptük. Hadi öptük, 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 öptük.